Arkadaşlar şimdi bana elektrikli diş fırçası alacağız. Gerçekten de çok heyecanlıyım. Dişimin arasında bir boşluk vardı. Oraya diş fırçası sıkamıyordum. Dişim ağrıyor. Gerçekten de. Hadi gidelim. Let's go. İngilizce hadi git dedim bu arada. Kendi neyine bakın. Hadi elektrikli diş fırçasını alalım. İhtiyacım var zaten. Ablam da nasıl bir şey olduğunu biliyorum çünkü ablam da var. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Teyze yarsam yani daha yeni var diye gösterdim teyze. YouTuber'ın bir tane teyze oluyor. Ben YouTuber değilim arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka video çekiyorsan YouTuber'ım. <laughs> Bakın süt makinesi almıştık. Arasında burada var mı? Yok. Gerek yani. Zaten biz de LG'den almıştık. Boş. <laughs> Allah. Buna ne olsun? Gidiyor. Çok yakınız. Ayağım ağrıyor. Annemin telefonu bende.
Evet. Olsun bakalım.
<laughs> Zaten YouTube çekiyorum. Videoyu durduk ekranından çekmek istemem. Öyle çekince video çok kötü oluyor. Videoyu daha bitirmeden değiştirmek istediğimizde. Öyle olsun varsın. Annem de kanalım bu arada. Annem yanımızda değil. Telefonu bende kalmış.
Şuradan bir yiyecek bir şey alacağım. Benim çok karnım acıktı. Şekerim düştü. Sen de bir şey iste.
Burada ilk önce hedefe odaklı. Video daha bitirmedim ki.
Buradan içecek.
Eve gelince de çekeceğim orada.
Buradan bir şey iç. Tamam. Ya da neyse hadi devam edelim.
Burada yanımda babam var.
Şuradan da alabilirim bir şey. Yavaş. My sushi mi? Sushi mi? Sizde sade sushi. Bir dakika bir şey alacağım.
Susadım, gazoz istiyorum. Bak. Dur, bak sevmiyorum yoktu.
Var.
Bu neymiş ya?
Sen de çikolata ister misin? Çikolata.
Bu da mı çikolata? Bu da mı çikolata?
Evet.
Bunu istem ben.
İstersen alayım mı?
Evde yiyeceğim.
Evde mi? Tamam. Dur, kasadan geçmeden.
20 cevherin var sonra.
Bunlar alacağız bir tane de su.
Ya da şey devrilmez elimde götüreyim. Soğuk sıcak değil. Öyle götüreyim.
Bir saniye. Şuradan da alalım.
Burada arka görünüyordu ya, ben normalde arka kameradan çekiyordum.
Tamam.
Ön kamerayı dedim. Burada arka görünüyordu ya.
Çikolatanı vereyim mi?
Evet, çikolata var. Çikolata. Aşağıda pizza varmış. Bunda da USB girişi var herhalde. Çok yakınız, o yüzden kaybolmayız. Cebime koyayım ben çikolata parayı. <laughs> Ne cemaate yaklaştık, size de göstereyim. Büyükten göstereyim bakın.
Buradayım ya. Evet. Ben seni bırakmam, korkma.
Korktum vallahi. Gördüğünüz gibi kocaman. Burada alışveriş merkezi burası. O yüzden insanlar fazla. Bizim amacımız elektrikli diş fırçası almak tamamen burada. Ama alma sebebini de söylüyorum. Dişin arasındaki boşluk var. Ve cemaat yazıyor gördüğünüz gibi şimdi.
Parçalar yemesi var.
Hı?
Uzun doktor alacak etraftan.
Ne oluyor?
Alacaklar mı?
Ayağım yoruldu yürüye. Ablamın doğum günleri etrafına doğru gittiğimizi hatırlamayacağım hatta.
Bu tarafta mı?
Elektrikli diş fırçaya bu tarafa yakınlaştık.
Herhalde bu tarafta olması lazım. Pardon, elektrikli diş fırçası ne tarafta var?
Hemen arka tarafta şurada.
Normalde ablamın doğum gününde bir tane almıştır.
Aa, işte buradaymış.
Şimdi nerede? Ablam için ben zaten.
Evet. Herhalde ondan mı? Aa.
Yenileyelim bir.
Hadi.
Ablan memnun yine ondan mı alalım?
Bak.
Nereye gidiyor?
Bak bence de bunları denemek istiyor. Bunlar nasılmış? Bakalım. Bu da burayı titretiyormuş. Tamam. Burada da diş başlıklar var.
He.
Gerekirse de böyle başlık kullanırız.
Ama bundansa o yuvarlaklar daha iyi bence.
Niye?
Yuvarlaklar dişin üstüne tutuyorsun. Dişin her tarafını fırçalıyor.
Bence de yuvarlak yani. Gerekirse diyorum.
Evet, önce yuvarlaklara deneyelim. Ablanınki uygun herhalde. Diğerleri büyük zaten. Nasıl, o güzel herhalde. Bakayım bir. Evet. Ne diyorsun buna?
Ne?
Ne diyorsun buna?
Beğendim.
Şu ablanınki sanki daha mı iyi gibi?
Aynı model ya, sadece üzerindeki şeyler farklı.
Oral Brown. Evet.
Sadece üzerinde, sadece renkleri farklı.
Şu yani.
Sadece renkleri farklı. Onun kırmızısı. Onun. Onun kırmızısı diyorum ya.
Evet. Kids 3. Evet. Buymuş. Doğru. Bunu alalım o zaman, değil mi?
Bakın göstereyim.
Ondan sonra.
Evet, ilk diş fırçası nasıl bir şey. Böyle ucunu döndürenler var. Çalıştırdığımızda. Bir de bak diğerini de göstereyim. Dönme olmayanları. Bak bir de böyle yer var. Onu da göstereyim. Görebiliriz mi? Bakın şu. Bunu da çalıştırıyorum. O da titretiyor ucunu. Bence döndürmeye daha, çünkü dişini üstüne koyunca hareket ediyor.
Ha, orada gösterdiği şu. Şunun ta kendisi.
Evet, tek kendisi onun. Bunda da kiss yazıyor mu?
Şu değil mi? Kids yazıyor bak. Şurada Kids 3 artı yaş.
Tamam.
3 yaşından sonra diyor. Bir dakika bakayım hangisini alalım. İstersen bunu alabiliriz. Şu olabilir.
3 yaştan sonra diye.
Hassas diş etlerini korur. Bu da 3 yaştan sonra kullanılır.
Benim bunu
Evet. Onu alalım. O daha güzel gibi sanki.
hasta diş etlerini de koyuyor diyor ya.
Su içmek ister misin?
Evet.
Vereyim mi?
Aman telefonu düşürmeyelim.
Zaten çok dikkat ediyorum.
Şuradan biraz da ben içsem olur mu?
Evet. Sen olur ama ağzını çok değme. Neden biliyor musun? Ve içine tükürme.
Bitti.
Niye bitiriyorsun suyumu?
Yok, yeni alacağız da sana yenisini alayım.
Ah!
Benden sonra sen içme diye. Sana temiz alayım. Benim ağzım değdi ya.
Sana da temiz alalım.
Aynen öyle. Temiz alayım. Ben de çok susadım da. Onu bitirelim. Şimdi susuzluğumuz gitti. İdare ederiz artık.
Palusel var yere fırar almışlar.
Evet.
Patates pişirmeye koymuş. Patates pişirecekmiş ki tam.
Evet.
O pişirirken bir bakmış açmış.
Evet.
Nasıl görünüyordu biliyor musun baba?
Nasıl?
Bir tarafı tahta tahtaymış, bir tarafı da kömürmüş.
Tamam. Allah Allah. Öyle miymiş? Allah.
Öyle çıkmış. Bak sana gerçeklik gözlüğünün burada.
Evet.
Benim istediğimden bir şey daha diyeceğim.
Tam zamanı.
Sana gerçeklik gözlükleri alma.
Evet.
Eğer çalıştırmazsan gözüne takarsan eğer elektrik bataryası varsa dışı kamerayla dışı ortamı gösteriyormuş. Kamerası var üzerinde onun çünkü. Ben sana gerçeklik gözlüğünü kendin takıyorsun ama kamerayı anları tercih ederim. Ay yine USB girişli prize rastladık.
Evet.
Bana da o USB girişli priz var ya bu.
Evet.
Bir şey kontrol edebiliyor mu bilmiyorum ama öyle duydum. Bir de üzerinde televizyon izleme resmi var. Bir çıkar.
Hadi.
Biz bunları almaya geldik. Şimdi gideceğiz, ekmek alıp eve gideceğiz.
Baba benim yazıcıya ihtiyacım var.
Orası inşallah ileride.
Bana yazıcı alalım.
Şimdilik değil de ileride olabilir.
Ama benim ne kadar ihtiyacım var söyleyeyim mi? 70.060 tane. 70.060 kadar ihtiyacım var. O kadar tane değil de o kadar kadar ihtiyacım var. Tane deme. İhtiyaçlarım o kadar. Çok değil. Çok çok ancak deme yani.
Şimdi bir sorun olduğu zaman gelip buradan yardım alabiliyor muyum?
Hadi. Bize ne zaman sıra gelecek?
Buradan yardımcı olabilirsiniz. Nereye gitmeniz gerekiyor?
Evet. 505 833 68 98. Bahattin Oral.
Oha yazıcı almışlar bir bak.
Evet gördüm.
Yazıcıyı ne yapacağımı da söyleyeyim. Yazıcıyı ne yapacağımı da söyleyeyim. Bir şey boyayacağım ya.
Evet.
Onu kendim çizmek yerine evde yazıcı çizecek.
Tamam biraz daha.
Ama hangisini biliyor musun? Kendi yaptıklarım ödevleri tabii kendim çizerim.
Evet.
Aa, benim gece lambamın aynısı.
Bir saniye.
Var. Bir şey diyeceğim. Benim gece lambamın aynısı değil mi?
Arkadaşlar şimdi fırçayı aldık.
Ben Android
Ne bastım?
İskender yiyelim, İskender. Lastikler buraya.
Annemle nerede buluşacağız?
İskenderci'de.
Tamam. Gözümden yaş dökülüyor.
Neden?
Yaş dökülüyor. Neden yaş döküyor? Neden yaş dökülüyor? Sen niye yaş döküyorsun?
Ha, buralar çok güzel.
Ben İskender sevmiyorum. Salata da sevmiyorum. Ama açım yani. Yavaş gidersek daha geç yetişiriz. Daha acıkırız.
Evet.
Hızlanalım.